Yahya iyi kalpli bir gençti. İşinde göstermiş olduğu yüksek azim onun iyi bir yere atanmasını sağlamıştı. Pek çok tebrik mesajı aldı. Birkaç gün sonra mahalleden biri yanına geldi ve çalıştığı bakanlıkta ailesine yardım etmek için iş istedi. Yahya gelen adama söz vererek uğurladı. Ertesi gün mezun olmuş, evlilik hayali kuran, yıllardır iş arayan bir genç Yahya'nın kapısını çaldı. Ona da söz verdi iş bulmak için. Üniversite öğrencisi gittikten sonra Yahya'nın babası içeri girdi. Yerine getiremeyeceği sözleri vermesinden dolayı oğlunu kınadı. Yahya babasına, "Ne var ki babacığım, onlara birazcık da olsa ümit vererek iyilik yapıyorum" deyince babası, "Oğlum, yerine getirilmeyen vaatler insanı öldürür. Öldürmezse bile insanın içinde bir damla ümit bırakmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler. Vaat ettiğinde vaadinden döner. Kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete hıyanet eder buyurmuşlar. Bak sana yaşanmış bir hikaye anlatayım. Bir kral kışın çok soğuk bir havada geceleyin seferden dönmüş. Kapıda muhafızlarından birinin titrediğini görünce ona içeri girer girmez elbise göndereceğini söylemiş. Fakat kral verdiği sözü unutup sıcak yatağında uyumuş. Sabah olunca kralın aklına gelmiş. Hemen dışarı çıkmış. Bir de ne görsün? Akşam konuştuğu kişi ölmüş, yerde yatıyor. Yanına geldiğinde titreyerek yazılan şu yazıyı görmüş. Şiddetli soğuğa dayanırdım dayanmasına ama bana verdiğiniz söz soğuğu alt etmemi engelledi. Hikayenin sonunda Yahya'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. Hemen dışarı fırladı ve söz verdiği kişilere gerekli açıklama yaparak onlardan özür diledi.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.